İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan, başarılı oyuncu AlinaBoz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda hemen hemen sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, kanalımız yenidir. Bizlere destek olursanız, abone olursanız çok seviniriz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.